Fethiye'de cep telefonunu tamir ettirmek isteyenler, sıfır ve ikinci el telefon satın almak isteyenler, cep telefonu aksesuarı satın almak isteyenler Cumhuriyet Mahallesi'de bulunan Cep Klinik Teknik Servis ve Aksesuarı tercih ediyor. Uzman ve donanımlı kadrosuyla her daim hizmette olan Cep Klinik Teknik Servis ve Aksesuar, haftanın 6 günü müşterilerine hizmet vermeye devam ediyor. Cep Klinik Teknik Servis ve Aksesuar personeli Tunahan Savaş, verdikleri hizmet ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Evet sevgili FRT TV izleyenleri, şu anda Cep Klinik İletişim'deyiz. Cep Klinik İletişim, Cumhuriyet Mahallesi Atatürk Caddesi No 33'te bulunuyor. Yanımızda çok değerli kardeşimiz Tunahan var. Tunahan merhaba.
Merhaba abi.
Evet, biraz bize anlatır mısın Cep Klinik İletişim neler yapıyor?
Mağazamız telefon üzerinden haricinde olup teknik servis, aksesuar, ikinci el, sıfır cihazlarımız mevcut. Sıfır cihazlarımıza da özen gösteriyoruz.
Kılıflar var, aksesuarlar var, yedek var.
Aksesuar dünyası olarak bir nevi biraz daha özen gösteriyoruz abi kılıflarımıza. Telefonlarımızın çünkü şu anda korunması çok gerekli. Burada sıfır reyonlarımız var.
Böyle alayım seni. Evet, burada sıfır cihazlar var, markalar mevcut.
Telefonlarımızın kılıfları mevcut. Tabii ki. Çocuk saatlerimiz mevcut, akıllı saatlerimiz mevcut. İkinci el cihazlarımız mevcut. Ablalarımız için tuş cihazlarımız mevcut, kulaklıklarımız var.
Evet, Tuna bir makine görüyorum burada. Bize biraz anlatabilir misin bu makineyi?
Abi bu makine normal bir ekran koruyucudan daha fazlası olarak Japon malı olarak biliniyor. Lens'un %100 nanojel diye geçiyor. Ekran koruyuculara nazaran %10 daha dayanıklı, %10 kat diyeyim daha doğrusu. Genelde müşterilerimize Fethiye'de sadece bizde var.
Fethiye'de sadece sizde var diye biliyorum.
Büyük bayilerde yapılması için bize gönderiyorlar, yardımcı oluyoruz. Ayrıyetten Safeas markamız var. Onlar da olasılıkla daha çok tavsiye ediyoruz ve daha çok kullanılıyor. Apple üzerine biraz daha yoğunuz. Özellikle Apple'da çalışıyoruz.
Evet, burada da her marka cihaz için kılıflar var.
Bütün marka cihazlarımız için tabii ki burası Safeas Premium kılıflarımız olarak geçiyor.
Arka tarafta da sanırsam.
Daha fazla özen gösteriyoruz dediğim gibi Apple'a.
Gösterebilir misin bize birkaç tane?
Tabii abi her bütçeye göre marka var. Her bütçeye göre de kılıf var. Ekran şeyine göre, dayanıklılığına göre değişiyor. Böyle kılıflarımız var. Şu şekilde kılıflarımız var.
Evet, bunlar bayağı güzel ve kaliteli kılıflar.
Abi şimdi telefonlar 70-80 bin liraya açtığı için kılıflarda da biraz maliyeti artıyor. Şöyle kılıflarımız var. İçerisinde dolgulu silikonlarımız mevcut. Telefon düştüğü zaman telefona bir sıkıntı yaratmaz.
Evet, üst katta da zannedersem teknik servis var.
Üst katta teknik servisimiz var abi.
Nasıl yapıyorsunuz? Müşteri geldiğinde, cihazı verdiğinde ne kadar zamanda?
Abi en geç anakartsal bir problem olmadığı sürece telefon en geç yarım saat içerisinde elinizde. Yani aksi bir durum olduğunda müşteriyle irtibata geçeriz. Fiyat bilgisi veririz, yapılma süresi veririz. Anakartsal bir durum varsa da en geç 2 gün veya bir gün içerisinde teslim ederiz.
Dönem dönem cihazlarda olsun, aksesuarlarda olsun indirimler de yapıyorsunuz sanırım.
Tabii özel günlerde olsun veya bizim belirlediğimiz bir günlerde, tarihlerde olsun %50, %30 bir indirimler oluyor. Arada çekilişlere de katılıyoruz.
Aksesuarlarda.
Tabii aksesuar olsun, teknik servis olsun. Yani müşterinin şahsına ayrı değil de normal toplu bir indirime de gidiyoruz aralıklarla.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abiciğim.
Evet, Cep Klinik iletişimdeyiz. Gönül rahatlığıyla gelip hem sıfır cihazlar olsun, ikinci el cihaz olsun alabilirsiniz. Aksesuarlar mevcut, kılıflar mevcut. Teknik servis mevcut. Cumhuriyet Mahallesi Atatürk Caddesi numara 33'te Cep Klinik İletişim. Teşekkür ederiz.